Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Aydın Didim Altınkum bölgesindeyiz. Altınkum'da Altınkum plajına sıfır konumdayız. Plaja sadece bir dakika yürüme mesafesindeyiz. Ekranda görmüş olduğunuz binada kapalı otoparklı, asansörlü, müstakil bahçeli, lüks bir 2+1 dairemizin tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Otoparkımıza giden araç yolumuzun otomatik kapısı. Burada her daire sahibinin kumandası bulunuyor. Kumandadan bu kapıyı açıp kendi otopark alanına rahatlıkla gidebiliyor. Binamızın ana giriş kapısı burası. Ben size otopark alanından göstereceğim. Otoparktan da dairemizin bulunduğu kata çıkacağız. Yine otopark alanımızın kapısı da otomatik kapılı arkadaşlar. Kumandanızdan kontrol edip açıp kapatabileceksiniz. Otopark alanına girdiğimizde sağımızda ve solumuzda arkaya doğru uzanan otopark alanımız mevcut. İnşaat yeni bitti. İnce temizlikleri yapıldı. Otopark alanı da çok kısa süre içerisinde hazırlanacak. Her dairenin kendine ait kullanım alanı da belirlenecek arkadaşlar. Otoparkımızdan bulunduğunuz kata ister merdivenle isterseniz de asansörle çıkabileceksiniz.
Arkadaşlar, binamızın otomatik kapısından girdik. Aracımızı otoparkımıza park ettik ve dairemizin bulunduğu kata çıktık. Şimdi burası normal merdivenle binamızın giriş katı. Yine asansöre bindikten sonra ekstra olarak herhangi bir merdiven çıkmıyoruz. Giriş kapımızın hemen sol tarafında vestiyer alanımız var. Siz isterseniz buraya çok şık dekoratif bir vestiyer yaptırılacak. Çelik kapımızın arkasında da kontrol panelimiz bulunuyor. Giriş kapımızdan girdiğimizde bizi L1 koridor karşılıyor. Giriş kapısının karşısında 15 metrekarelik bir yatak odamız mevcut. Yine yatak odamızdan da kendimize ait müstakil bahçe alanımıza çıkış kapımız mevcut. Yatak odamızın devamında sol tarafta lüks bir ortak kullanım banyo lavabomuz. Yine çamaşır makinesini koyabileceğimiz yerimiz de mevcut. Banyonun devamında koridorun karşısında yaklaşık 20 metrekarelik dekoratif, şık, yine müstakil bahçe alanımıza çıkış kapısı bulunan güzel bir ebeveyn yatak odamız mevcut. Yine bu kapıdan da bahçe alanımıza çıkabiliyoruz. 2+1 müstakil bahçeli bir daire tanıtıyoruz. İki yatak odamızı, ortak kullanım banyo lavabomuzu gezdik. Yine bahçe alanımıza çıkış kapısı bulunan lüks bir mutfakla dizayn edilmiş gerçekten güzel bir salonumuz mevcut. Gerek yatak odalarının, gerek koridorun, gerekse salonumuzun aydınlatma işçiliği mükemmel olmuş. Yapanların ellerine sağlık. Yine diğer iki yatak odasında olduğu gibi salonumuzdan da kendi müstakil bahçe alanımıza çıkışımız mevcut. Bizim bahçe alanımız nereye kadar? Şu karşımda gördüğünüz ağaçlardan başlıyor. Toprak kullanım alanından sonra yine kendi müstakil alanımız devam ediyor. Ve bahçe alanımız burada tekrar başlıyor.
Görmüş olduğunuz ağaçlara kadar devam ediyor. Kendi kullanım alanınızı daha izole hale getirmek için isterseniz burayı çimçitle kapatabilirsiniz. Bahçe alanınızın kullanımını değiştirebilir. Buraya farklı ağaçlar dikebilirsiniz. Yine buraya isterseniz kamelya veya salıncak getirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu bahçe alanı tamamen bu daireyi satın alan kişiye ait olacak. Altınkum'dayız. Altınkum plajına 50 metre mesafede 15 daireli, her dairenin kendine ait otoparkı bulunan asansörlü ultra lüks güzel bir 2+1 dairemizin tanıtımını yaptık. Dairemiz yaklaşık 70 metrekare. Altınkum plajına da 1 dakika yürüme mesafesinde arkadaşlar. Yine bu binada bulunan diğer daire ve dublekslerin de tanıtımını yapacağız. Tanıtım videosunda izlediğiniz gibi gördüğünüz plaja sadece 50 metre mesafedeyiz. Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki iletişim numaramızdan bize ulaşıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki ilan linklerimizden farklı alternatifleri değerlendirebilir, size uygun seçenekler hakkında bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.